Merhabalar, Doçent Doktor Berin Kalsın, İbn Haldun Üniversitesi İletişim Fakültesi Yeni Medya Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün burada Çarşamba seminerleri kapsamında Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun düzenlediği Çarşamba seminerlerinde sosyal medyada kişisel verilerin korunması hakkında bir konuşma gerçekleştireceğiz. Aslında hepimizin ortak olarak bildiği, artık aşina olduğu ve sıklıkla kullandığı mecralar olan sosyal medyada kişisel verilerin korunması, mahremiyetin korunması öncelikle çok büyük bir kuvvet bizler için. Bu noktada dikkat etmemiz gereken bazı unsurlar var. Ancak şu gerçeği kabul etmemiz gerekiyor ki günümüz dünyası oldukça kablolu bir dünya. Yani bunun içerisinde dijital ağlar, ofisteki bilgisayarlar, banka hesapları, bebek monitörleri ya da kalp pillerine kadar aslında çok bağlantılı bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla burada bazı çizgiler bulanıklaşabiliyor. Yani neyin mahrem olduğu, neyin özel olduğu, neyin kişisel olduğu ya da neyi paylaşıp paylaşılmayacağı noktasında bir çizgi bulanıklığı var. Bu noktada özellikle 2018'de Cambridge Analytica skandalı, biliyorsunuz Facebook skandalı ile birlikte verinin önemine bir kez daha dikkat çekilmiş oldu. O günden bugüne sosyal medya platformları kendi içlerindeki düzenlemelerle birlikte bazı değişikliklere gittiler. Ancak bu değişiklikler ne kadar kabul gördü, ne kadar işlendi, bu tartışılabilir bir konu. Bu noktada aslında bizim bireysel anlamda kendi kişisel verilerimizi nasıl koruyabileceğimiz üzerine bugün bir sohbet gerçekleştireceğiz. Şimdi sosyal medyada bazı gizlilik koşulları mevcut. Yani bir sosyal medya platformuna üye olduğunuz zaman, hesap açtığınız zaman gizlilik koşulları ve bununla ilgili bir sözleşme göreceksiniz. Yani hesap ve ayarlar kısmında bu gizlilik sözleşmelerine tüm sosyal medya platformlarında ulaşabiliyorsunuz. Bu noktada herhangi bir sosyal medya kanalına giriş yapmadan önce ya da bir hesaba girmeden önce oranın gizlilik şartları ile ilgili bir sözleşmeyi okuyup değerlendirip ona göre kabul et ya da izin ver şeklinde bir tıklama yapabiliriz. Bununla birlikte örneğin üçüncü kişilerle hangi içerikleri paylaşacağımız ya da sitede paylaştığımız içerikleri kalıcı olarak silip silemeyeceğimiz hakkında bir bilgi almamız gerekiyor. Bununla ilgili bilgiler yine bu bahsettiğimiz gizlilik sözleşmelerinde yer alabiliyor. Mesajlarınızı kimlerin görüp görmeyeceği ya da belirli alıcıların yoksa platformlardaki tüm kullanıcıların bu paylaşımları görüp görmeyeceği konusunda tam bir net bilgiye sahip olmanız gerekiyor.
Aslında tüm sosyal medya platformları ki nitekim bu yakın zamanda da Instagram, Facebook gibi sosyal medya, dev sosyal medya platformları kendi özel içeriklerinizi, yani belki de hassas içeriklerinizi, herkese paylaşmak istemeyeceğiniz içerikleri paylaşabilmeniz için size özel yakın arkadaşlar ya da yakın kişilerle paylaş seçenekleri sunuyor. Dolayısıyla kendi özel listelerinizi oluşturup bu noktada bir paylaşım yapabilirsiniz. Fakat bununla birlikte bazı kullanıcılardan gelen bir takım şikayetler var. Yani ben Facebook'ta kişisel verilerim, benim Facebook hesabım kapalı ya da Instagram hesabım kapalı. Ama ben buna rağmen Google arama motorunda fotoğrafıma rastlıyorum, görselime rastlıyorum şeklinde bazı şikayetler de geliyor. Dolayısıyla aslında bu tarz şeylerin önüne geçmek için sizi ileriki yaşamınızda rahatsız etmeyecek türden hiçbir fotoğraf ve bilgi paylaşmamalısınız. Yani bunun en net açıklaması, en net sonucu bu. Kabul et ya da izin ver şeklindeki içeriklere tıklamadan önce mutlaka bir okuma yapmanız gerektiği düşüncesindeyiz. Bazı sorular var. Bu sorular nedir? Arkadaş listenizi kimler görebilir? Yani yalnızca arkadaşlarınız mı görebilir yoksa arkadaşlarınızın arkadaşları mı görebilir şeklinde bazı soru işaretleri var. Kimler sizi fotoğraf ve gönderilerde etiketleyebilir? Siz bu etiketi veto etme hakkına sahip misiniz? Bununla ilgili bazı gizlilik koşullarında, bazı sözleşme kapsamında bazı maddeler var. Bunları dikkatlice okumak gerekiyor. Gönderilerinizi kimler paylaşabilir? Kimler sizin paylaştığınız bir gönderiyi repost edebilir şeklinde ya da retweet edebilir şeklinde bu seçeneklere kendi alanınızda müdahale edebilirsiniz. Kimler size DM gönderebilir, direkt mesaj gönderebilir ya da tanımadığınız kişilerden mesajlar geliyor mu? Konum bilgilerinin her gönderinize otomatik olarak eklenmesini istiyor musunuz? Bu tarz soruların hepsi bu bahsettiğimiz gizlilik sözleşmesi koşullarında ve güvenlik bilgilerinde yer alıyor. Bunları dikkatlice okuyup tekrar gözden geçirmelisiniz. Peki kişisel bilgilerimiz nedir? Özellikle paylaşmamamız gereken hassas bilgiler nedir? Bu neden? Çünkü işte kötü niyetli kişiler, dolandırıcılar, siber suçlular ve bunlara karşı önlem alabilmek için kişisel bilgilerinizin hiçbirini hiçbir suretle paylaşmamanız gerekiyor. Nedir? TC kimlik numaranız, pasaport numaranız, adresiniz, telefonunuz ya da bir siyasi parti üyeliğiniz. Bunların hiçbirine asla hiçbirinin paylaşılmaması gerekiyor. Çünkü bu bilgiler aslında bir taraftan sizi dolandırmak, bir taraftan da sizin hakkınızda veri edebilmek için bu sosyal medya şirketleri tarafından sunuluyor ve paylaşmanıza ortam yaratılıyor aslında.
Ya da sizinle alakası olmayan reklamların karşınıza çıkmasını sağlıyor. Yani beğendiğiniz herhangi bir herhangi bir araba, herhangi bir ürünün arama motorlarında aradığınız zaman sizin karşınıza sıklıkla bunların çıkmasını sağlayan o veriler aslında bu şekilde oluşuluyor. Sizin ilgi alanlarınız, hobileriniz, bunlar siyasi parti fikirleriniz, ideolojiniz, bunlar hakkında bilgi edinerek aslında bir baloncuğun içerisinde bulunmanızı sağlıyor. Ve bu veriler büyük veri dediğimiz veriyi sağlıyor. Mevcut adresinizi, doğum tarihinizi, yaşınızı, doğum yerinizi, e-posta adresinizi, telefon numaranızı, mesleğinizi, işvereninizi ya da gittiğiniz okullara eklemeyerek profilinizdeki bu gizliliği sağlayabilirsiniz. Birçok sosyal medya hesabı gerçek anlamda hesap açabilmek için kendi adınız, soyadınız ve doğum tarihiniz gibi bilgiler istemekte. Diğer sosyal medya kullanıcılarının sizin hakkında bildiklerini sınırlamak için bu bilgilerinizi lütfen kendinize saklayın. Bunlar da demin bahsettiğimiz gibi siber suçlara yol açabiliyor. Facebook özellikle gittiğiniz liseden, okuduğunuz okullardan kendinizle ilgili birçok bilgiyi, hobilerinizi, ilgi alanlarınızı, ideolojinizi paylaşmak gibi seçenekler sunuyor. Bu seçeneklerin hiçbirini doldurmak zorunda değilsiniz. Bu alanların hepsini boş bırakabilirsiniz. Bir de arkadaş listeleri var ki burada şöyle bir durum var. Ne kadar çok arkadaşım olursa, sosyal medyada ne kadar çok takipçim olursa o kadar iyi bir konuma gelirim gibi bir fikir var maalesef toplumumuzda ve bütün toplumlarda aslında. Bu noktada gerçek hayatta tanımadığınız kimseyi arkadaş olarak kabul etmemeniz gerekiyor. Gerçek hayatta tanıdığınız ve hesabınıza gelen isteği kabul ettiğiniz noktada da öncelikle o hesabın gerçek hesap olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. O hesabın akışına, zaman tüneline girip gerçekten o kişi olup olmadığını öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü günümüz şartlarında bu tarz sahte hesaplar sıklıkla açılabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ne kadar çok insanla bağlantı kurarsanız o kadar çok fazla veri paylaşmış oluyorsunuz aslında. Sosyal medyada kabul ettiğiniz kişileri gerçek hayatta gerçekten tanıyıp tanımadığınızdan emin olmalısınız. Bazı noktalarda da tanımadığınız kişileri engelleme özelliğini kullanarak engelleyebilirsiniz. Şöyle bir soru sorabiliriz kendimize. Sosyal medyada olan gerçekte görüştüğünüz kaç arkadaşınız var? Sokakta karşılaşırsanız kaç kişiyi tanırsınız? Ne zamandır görüşüyorsunuz? Bu sorular aslında çok önemli sorular. Bunları kendinize sorarak Arkadaşlık listelerinizi oluşturabilirsiniz. Sonuç itibariyle evet, az önce de bahsettik. Ne kadar çok bağlantım olursa o kadar iyi olur şeklinde bir düşünce yapısı aslında sizin ne kadar çok bağlantı kurarsanız o kadar çok veriniz başkaları tarafından ele geçirilir noktasına getiriyor. Ki bu da sakıncalı bir durum. Şöyle bir önlem alabilirsiniz. Gerçek hayatta bir yabancıyla tanıştığınızda nasıl tepki veriyorsanız, nasıl özen gösteriyorsanız bu duruma da o şekilde özen göstermeniz gerekiyor. Bununla birlikte bir de konum bilgisi var. Yani gittiğiniz her yerde konum etiketleme özelliği ki bu istendiği takdirde engellenebiliyor, kaldırılabiliyor. Fakat bu talebe göre ki genelde insanlar seyahate çıktıklarında, tatile çıktıklarında işte şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum şeklinde ya da kendilerini herhangi bir konumda etiketleyebiliyorlar. Yalnız bu durumda şöyle bir sorun oluşabiliyor. Ben tatile gidiyorum, bakın evde kimse yok gibi bir tabela asmak gibi bir şey aslında kapıya. Ki bu da gerçekten dolandırıcılara, suçlulara, kötü niyetli, kötü amaçlı kişilere bir kapı açıyor. Bu noktaya dikkat etmek gerekiyor. Gittiğiniz yerlerde oluşturduğunuz konum etiketleme verileri çok ciddi de bir veri sağlıyor. Sizin bulunduğunuz bölgeye yakın her türlü reklam ve tanıtım amaçlı içerikler karşınıza bu şekilde çıkabiliyor. Bunlardan sakınmak için de konum bilgisini mümkün olduğunca etiketlememeye çalışmalısınız. Peki çevrim içi fotoğraflar nasıl paylaşılmalı? Şunu unutmayalım ki çevrim içi dünyada ne paylaşırsak orada kalır. Silinir, kaldırılır, uygulama kaldırılır, onlar gider gibi bir düşünce yok. Bunların hepsi bir şekilde bir veri olarak bundan 10 sene sonra bile karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla paylaştığımız her fotoğrafın gerçekten gerekli olup olmadığı sorusu gündeme geliyor. Bunu paylaşmamda bir gerek var mı, şart mı gibi bir soru gündeme geliyor. Bu sorunun cevabıyla hareket etmeniz lazım. Herhangi bir fotoğraf paylaşmadan önce iki kez düşünmenizi öneriyoruz. Örneğin çocuğunuzun o anda zararsız gibi görünen bir fotoğrafı birkaç sene sonra zararlı bir içerik olarak karşınıza çıkabilir. Yine bu noktada özellikle ebeveynlere dikkatli olmalarını öneriyoruz. Resimler aracılığıyla nerede olduğunuzu reklamını yapmak, sevdiklerinizi ve evinizi siber suçlar için cazip bir hale getirebiliyor.
Bununla birlikte tık tuzağı dediğimiz bir kavram var. Yani tık tuzağı özellikle habercilikte, internet haberciliğinde kullanılan bir kavram. Aslında içerikle başlığın farklı olduğunu anlatan bir kavram. Şöyle ki özellikle internet haber sitelerinde, haber içeriklerinde gördüğünüz içerikle hiçbir alakası olmayan başlığın atıldığı fakat tıkladığınızda tıklama sayısını arttıran bir sistem bu. Ve sıklıkla haber siteleri tarafından kullanılıyor tık tuzağı. Burada da yani sosyal medyada da özellikle bir içeriği tıklamadan önce gerçekten o içeriğe tıklayıp tıklamanın gerekli olup olmadığını düşünmeniz gerekiyor. Hiçbir sosyal medya platformu üçüncü taraf uygulamalarla ilgili bir sorumluluk almamaktadır. Bunun özellikle altını çiziyoruz. Yani şöyle içeriklerle karşılaşıyoruz. Sihri görmek için aşağı doğru kaydırın, yorum yapın ya da doğum gününüzü hangi ünlüyle paylaşıyorsunuz bunu öğrenin şeklinde içerikler gerçek anlamda tamamen bir suç ortamı yaratmak için yapılmış içerikler. Bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. <clears throat> Bunun dışında oturum kapatma yöntemi var. Yani genellikle hani bütün dünya genelinde yapılan araştırmalara bakıldığında sosyal medya platformlarına giriş genellikle mobil cihazlar, yani akıllı telefonlar üzerinden yapılıyor. Fakat bazı durumlarda masaüstü bilgisayarlar üzerinden de sosyal medyaya erişebiliyoruz. Özellikle iş yerlerindeki çalışan kişiler için bu noktaya dikkat etmek gerekiyor. Oturumu tamamen kapatmak ya da oturumdan çıkmak ki yine bir örnek verelim. WhatsApp web, yani masaüstü WhatsApp'tan çıkmak önemli bir nokta. Çünkü sizden sonra bilgisayarı kullanan kişi sizin bilgilerinize, sizin mesajlarınıza o şekilde erişebiliyor. Dolayısıyla bir masadan kalkmadan önce o bilgisayardaki tüm açık erişim hesaplarınızı kapatmanız ve oturumdan çıkmanız gerekiyor. Bu noktada kötü niyetli kişiler ne yapabilir? Arkadaşlarınıza saldırabilir, kişisel bilgilerinizi utanç verici veya iftira niteliğinde yorumlarla değiştirmek veya daha da kötüsü şifrenizi değiştirerek artık o hesaba girmemenizi sağlayabiliyor. Bu gibi durumların önlemini almak için bilgisayar başından kalkmadan önce mutlak suretle açık oturumların hepsinin kapatılmasını öneriyoruz.
Bir diğer nokta güçlü ve özel parolalar oluşturmak. Günümüz dünyası gerçekten bir şifre dünyası. Yani girdiğimiz her platform, her uygulama, her hesap belirli şifrelerle erişim sağlanıyor. Fakat gün içerisindeki yoğunluk, zaman ve bunun gibi sıkıntılardan kaynaklı bu şifreler belirli bir zaman sonra unutulabiliyor. Çünkü gerçekten çok büyük miktarda aslında bir bilgi içeriyor. Bazen masa üstündeki uygulamalara ya da elinizdeki bir not defterine bu tarz şifreleri kaydedebiliyorsunuz. Buradaki en sıkıntılı durum bu şifreleri hiçbir şekilde cihazınızdaki, bu ister bilgisayar olsun ister mobil cihaz olsun, cihazınıza bu bilgileri, bu şifreleri kaydetmemeniz gerektiğidir. Diğer kişilerin tahmin etmesi zor olan sözcükler, sayılar, karakterler, bunların hepsine dikkat etmek gerekiyor. Mümkün olduğu müddetçe bu tarz şifreler oluşturulması gerektiğini söylüyoruz. Neleri şifre yapmamalıyım? 1, 2, 3, 4, 3, 3, 3 ya da doğum tarihi, yıl dönümleri, çocuklarınızın veya evcil hayvanınızın adı ki genellikle bu tarz şifreler kullanılıyor. Yaygın parola öğeleri dediğimiz parolalar kullanılıyor. Bunlara dikkat ederek bu parolaları mümkün olduğu kadar tahmin edilemeyecek şekilde bir hale getirip belirli bir düzende gerekirse geleneksel usulde bir not defterine kaydedip o not defterinde saklamamız gerekiyor. Özellikle aynı şifreyi birden fazla platformda kullandıysanız bu durum daha da sıkıntılı bir hal alabilir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Hesaplardan birinin ele geçirildiğinde diğer şifrenin, diğer hesapların şifrelerinin de aynı şifre olması durumunda diğer hesaplarda da bu şifrenin deneneceğinin garantisini aslında veriyoruz. Dolayısıyla bu noktada farklı şifreler ve tahmin edilemeyecek şekilde güçlü karakterler, sayılar, rakamlar ve bunlarla bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Sosyal medya hesaplarınızın her biri için farklı, güçlü bir şifreye ihtiyacınız var. Bunları nasıl tutabilirsiniz? Demin bahsettiğimiz geleneksel yöntem dışında bir şifre yöneticisi ya da onları düz tutmanıza yarayacak bir parola yöneticisi kullanabilirsiniz. Çok sayıda çevrimiçi hesabınız varsa özellikle parola yöneticisi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Parola yöneticileri gerçek anlamda güçlü parolalar oluşturabiliyor ve bunları daha sonra kullanmanız için güvenli bir şekilde saklayabiliyor.
Bununla birlikte diğer bir önlem olarak sosyal medya hesaplarındaki bu kişisel verilerin korunması ve güvenliğin, gizliliğin sağlanması için uygulamaların sürekli olarak güncellenmesi gerekiyor. Şimdi yazılımcılar bunları neden güncelliyor? Teknik anlamda bir açık ya da sorun var mı yok mu? Bunun cevabının araştırılıp düzeltilip tekrar yeni bir sürümle karşınıza çıkmasını sağlıyorlar. Dolayısıyla hani bugün güncellemeyeyim, yarın yaparım, öbür gün yaparım şeklinde düşünceyle aslında bir açık bırakıyorsunuz. Bu noktada yazılımı güncellemek evet zaman ve çaba gerektiriyor ama buna değer diyebiliyoruz. Bunun nedeni de yazılım geliştiricilerin yazılımı daha iyi kullanımı ve daha kullanımı kolay hale getirmeleri ve müşterilerin yeni keşfedilen güvenlik açıklarına karşı korumak için yazılımlarını sürekli olarak geliştirmeleri. En son güvenlik yazılımına, web tarayıcısına ve işletim sistemine sahip olmak virüslere ya da kötü amaçlı yazılımlara ve diğer çevrim içi tüm tehditlere karşı en iyi savunmadır diyebiliyoruz. Dijital ayak izi dediğimiz ve sıklıkla duyduğumuz bir kavram var. Dijital ayak izi aslında dijitalde bıraktığınız tüm verileri anlatan bir kavram. Bir süre sonra sizin hakkınızda çeşitli bilgilere sahip bir veri oluşturmuş oluyorsunuz aslında. Bu noktada dijital itibar dediğimiz, yani geleneksel ve gerçek hayatta nasıl bir itibar sağlama gayretindeyseniz aslında çevrim içi ortamda da aynı gayreti sarf etmeniz gerektiği düşüncesindeyiz. Özellikle sosyal ağlar bunlar için çok tehlikeli. Yani bu çevrim içi itibarınızı korumak için tehlikeli ortamlar yaratabiliyor. Çevrim içi yayınladığınız her şeyin çevrim içi olarak kalabileceğini asla unutmamanız gerekiyor. Ailenizin veya gelecekteki işverenlerinizin görmesini istemeyeceğiniz resimleri göndermeden önce mutlaka iki kez düşünmeniz gerektiğini söyleyebiliriz. Mahremiyetiniz her zaman önceliklidir. Tıpkı gerçek yaşamda olduğu gibi, özel yaşamınızda olduğu gibi mahremiyetin korunması günümüz dünyasında, günümüz dijital dünyasında oldukça kıymetli. Bununla birlikte bir de sosyal medya ile bağlantılı oyunlar var. Ki özellikle Facebook gibi daha işte eski ve daha bağlantılı oyunlara müsaade eden sistemlerde, platformlarda bu tarz içeriklere rastlayabiliyoruz. Hangi oyunda kaçıncı, nasıl bir skor aldığını bir arkadaşınızın paylaştığını görebiliyorsunuz. Bu aslında özellikle hani büyük çaplı, dünya genelinde sıklıkla uygulanan ya da indirilen büyük çaplı oyunlar açısından bakıldığında çok büyük risk değil. Ancak bazı oyunlar var ki ya da işte soru cevap şeklinde sizden bilgi veri alabilmek için karşınıza çıkan içerikler var ki bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar nedir? Şöyle mesela hangi Games of Thrones karakterisin ya da hangi ülkede yaşamalısınız gibi sizi bilgi vermeye, info vermeye iten tarzda içeriklerle karşılaşırsanız bu içeriklere hiçbir şekilde cevap vermemenizi ve tıklamamanızı öneriyoruz. Bunun dışında yine internet üzerinde, çevrim içi ortamda, mesajlaşma uygulamalarında sıklıkla gördüğümüz WhatsApp, Telegram, Signal, Beep gibi çeşitli mesajlaşma hizmetlerinde gördüğümüz uçtan uça şifreleme yöntemi var. Ki bu aslında gerçekten oldukça gerekli bir sistem. Bu durum mesaj gönderdiğiniz zaman alıcıya mesajı şifreleyerek ve bu şifreleme anahtarı sayesinde sadece göndericide ve alıcıda olan bir şifreleme sistemi üzerinden mesajlaşmayı sağlıyor. Ki WhatsApp genelinde görürsünüz bu mesajlar uçtan uca şifreleme içerir şeklinde uyarılar görebiliyorsunuz. Bu sistemin aslında birçok platformda, birçok uygulamada olduğunu hatırlatmak istiyoruz size. Örneğin yakın zamanda yaşadığımız pandemi sürecinden sonra özellikle görüntülü görüşmeler oldukça sıklıkla yapılmaya başlandı. Bu noktada Zoom gibi uygulamalarda aslında uçtan uça şifreleme sistemi var. Fakat öyle bir durum var ki varsayılan ayarlarda bu özellik etkin değil. Dolayısıyla Zoom gibi uçtan uça şifreleme hizmeti veren sistemlerde bu ayarı etkin hale getirerek görüntülü konuşmalarınızda gizliliği sağlayabilirsiniz. Çünkü görüntülü görüşmenin işte daha güvenli olduğu düşüncesi oldukça yaygın. Fakat siz o görüntülerin nasıl ve nerede kullanacağı hakkında tam bir net bilgiye sahip olamayabilirsiniz. Bu noktada da önerimiz bu uçtan uca şifreleme dediğimiz sistemden yararlanmak olabilir. Ve son olarak iki faktörlü kimlik doğrulama sistemi var. Bu da bir hesaba girmeden önce çift kademeli bir doğrulama sisteminin kullanılmasını anlatıyor aslında. Genelde telefona gönderilen bir SMS ya da parolanın yanında bir kod girilmesi biçiminde uygulanan iki faktörlü doğrulama ekstra bir güvenlik katmanı oluşturuyor. Dolayısıyla her zaman atladığımız bir sistemdir. Özellikle Google üzerinde bu sistem sıklıkla kullanılan bir yöntem gizliliğin korunması açısından. Fakat bazı durumlarda da zamandan ya da emekten ya da işte acaba tıklasam beni nereye yönlendirecek düşüncesiyle bu tarz hizmetlerini de atlayabiliyoruz. Bu noktada özellikle Google gibi büyük çaplı arama motorlarında bu iki faktörlü kimlik doğrulama sisteminin gerçekleştirerek sizin ikinci bir onayınızdan sonra hesaba girişin sağlanması her zaman önerdiğimiz diğer bir sistem. Bunlar dışında genel olarak bahsedecek olursak aslında günümüz dünyasında sıklıkla konuşulan bu veri sorunları, veri problemleri oldukça dünya genelinde tartışmalı bir konu olmaya başladı. Bu noktada verinin günümüzün petrolü dediğimiz bir dönemde kişisel verilerimize ve her türlü fotoğraf, video ve dahi içeriklerin paylaşılmasında oldukça dikkatli olmamız gerektiği düşüncesindeyiz. Platformları kullanıyor olmanız her türlü içeriği paylaşma şansına sahipsiniz demek değildir. Özellikle Kişisel Verileri Koruma Kurumu ve bu tarz kurumlardan gerekli bilgilerin alınması sadece bireysel anlamda değil, sahip olduğunuz bir işletmede verilerin nasıl korunması gerektiği üzerine de fikir sahibi olmanız açısından bu tarz kurumların yayınlarına, etkinliklerine sıklıkla ulaşmanız gerektiği düşüncesindeyiz. Ben çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Buradan tüm Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm çalışanlarına teşekkürlerimi sunuyorum saygılarımla.